İnsanların kendilerine ve başkalarına olan saygıları konuşma diliyle belli olur. Konuşurken kelimelerini seçemeyen, söyleyeceği sözün nereye gideceğini hesap edemeyen insanlardan uzak dururum hep. Birine laf sokmak isterken kullandıkları kelimelerle aslında kendilerini değersizleştirirler ve bundan haberleri bile yoktu. Mehmet Coşkundeniz yazdı, modacı Gülşah Saraçoğlu, evli şarkıcı Deha Bilimler ile yakınlaştığı iddiaları ile ilgili yeniden konuşmuş. İddiayı yalanlarken kullandığı cümle de şu: kimsenin kümesine girecek bir kadın asla değilim. DNAM izin vermez, kümesten benim anladığım, evli erkek bir horozdur, kümesinde eşi yani tavuğu ile birlikte yaşar. Gülşah Hanım da o kümesteki ikinci tavuk olmayı asla kabul etmez. E oldu mu şimdi, kendisini de tavuk yerine koymadı mı? Şunu dümdüz, ben asla evli bir erkekle birlikte olmam, kimsenin yuvasına göz dikecek bir kadın değilim, dese olmaz mıydı? Olmazmış meğerse, çünkü DNA'sında yok. Çünkü sözcükleri seçemiyor ve sadece kendine değil tüm kadınlara ayıp ediyor. Ayrıca bu magazin dünyasının horoz ve tavuklarla alıp veremediği nedir Allah aşkına? Selami Şahin'in eşi Didem Şahin, oğlu liderin İrem Derici ile sevgili olduğu zamanlarda, horozumu saldım çayıra, tavuğu olan düşünsün, demişti hatırlarsanız. Rahat bırakın artık şu hayvanları.